Evet. Şimdi bugün Erdemli'den şeye doğru çıkıyoruz. Aydınlar Yaylası'na doğru çıkıyoruz. Oradan yani burası aslında Ayrancı'ya, yayla yollarından Ayrancı'ya bağlanıyor burası. Yukarıda bir yere uğrayacağım. Hem buraları sizler de görün dedim ya. İşte Arife olduğu için yoğunluk çok fazla. Tabi istediğimiz gibi sürüş olmayacak. Burası tek şeritli yerler. Onu bekle, bunu bekle. Yani maalesef biraz sıkıcı olabilir. Fırsatını buldukça ilerleyeceğiz. Hava kapalı gibi ama inşallah yukarıda yağmur yoktur. Yani ben e, bir eğitmen falan değilim. İşte söylediklerim de kendimi bağlar aslında ama ara sıra böyle hem aldığımız eğitimlerden hem kendi tecrübemizden doğan eğitimler derken bir ucu Rospa'ya dayanıyor aldığımız eğitimler. Kendi tecrübemizi de ilave ediyoruz ve ona göre arada sırada bir iki kelime bir şey konuşuyoruz yani. Dinleyen dinler, anlayan anlar. Durum böyle. Tabii ki şu anda tek şeritli bir yoldayız. Tek şeritli bir yol. Yoğun trafikte önümüz arkamız dolu.
Durum böyle. Aşağıda hava sıcak ama yukarıya hemen hava serinlemeye başladı. Evet. Arkamızda bir Passat beyefendi var. Önümüzde bir şey. Ve ileriyi göremiyorum. Zaten viraj varmış. İşte ileriyi göremezsek bir şey yapmıyoruz. E adam gibi efendi efendi gidiyoruz. Bu işin kuralı kaidesi böyle. Yoksa bizim kayıplarımız fazla olur. Böyle bir tümsekte devamlı sağda olacağız. Çünkü ileriyi görmüyoruz. Bak önemli bir bilgidir. Sağda ne olursa olsun. En sağda P birde. Çünkü tümseğin arkasında iki araç birbirini sollamış olabilir. O zaman fatura bize kesilir. Burada bir amcamız var. Ona bir işaret verelim. Amcamız derken ben de amcayım yani öyle. Yaşımız az sayılmaz. Evet. İleriyi göremiyoruz. Hala görüyoruz ama zayıf. Yani fırsat olunca gerektiği gibi süreceğiz tabii ki. Yani şeyimiz böyle. Stratejimiz böyle. Arkamızdaki Passat biraz mesafeyi açtı. Söylendiğimi duydu galiba. Ha şöyle adam gibi gel oğlum. Burnumuzun dibine girme. Bazen de böyle sürücülerdeki davranışları görüyorum. Ben bu diyorum motosikletçi kesinlikle. Belli oluyor zaten yani. Şu bu araya bir ileriyi yine göremedik. Aynen gelen var.
Evet, buralarda böyle seralar çok. Yani devlet, devlet büyüklerimiz düz ovaya konut yapıyor ama millet buralarda görüyorsunuz taşların arasında sera yapmaya çalışıyor ve dışarıdan toprak taşıyorlar. Düzleştiriyorlar, seki yapıyorlar gördüğünüz gibi. Toprak da yok zaten burada. Dışarıdan toprak getiriyorlar, sera yapıyorlar. Adamların geçimi bu. Daha önce seracılık olmadan bunlar, bu insanlar hep keçiciymiş. Keçi, koyun, işte küçükbaş hayvan. Yörüklerin şeyi gibi. Yörükler gibiymiş yani. Zaten yörük çoğu, çoğunluğu. Ama bazılarına soruyorum siz hangi yörüklerdensiniz, bilmiyor adam. O kadar bilgisi yok. Halbuki onların da bir sürü boyları var biliyorsunuz yani. Kara geçiller, sarı geçiller, ak koyunlular, kara koyunlular. Birçoğu bilmiyor. Burası giriş sekiz yüz kodlu bir yer. Burası yayla aslında buradan başlıyor. Gayet güzel. Yazın sıcak falan olmuyor. Geçen Eylül'de falan çıktım ben. Bu arkadaşa bir zurna çalalım. Burada böyle birkaç tane filteke viraj var. Toplam dört beş tane falan yani. Onun dışında fazla bir şey yok. K L R ile inerken burada, K L R'de A B S, M A B S olmadığı için bu buralarda hep tedirgin olurdum. Çünkü lastik yeniydi ama yine de insan tedirgin oluyor abi. K L R kendine göre bir makine yani. Yenisi Türkiye'ye gelmiyor ama ben seviyorum yani. Maalesef yenisi yok. Artık Yamaha'dan, Honda'dan onlar daha çok satıyor diye mi? Rekabet mi edemiyor bilemiyorum. Yani K L R'nin peglerini yere sürttüğümüz olmuştur yani sağlam asfaltta. Hiç bana mısın demez yani. Dengeli makine. Leylek gibi durduğuna bakmayın. Veya ayağında mitas lastikle yani. Yarısı naylon belki de çoğu. Çoğunluğu naylon olabilir. Şu araya girelim. Böyle böyle gidemezsek yol bitmeyecek. Sıçraya sıçraya gideceğiz.
Piyade gibi sıçrayacağız ara sıra. Şimdi bu abilerim de birçoğunun arabası gitse bile ekonomik olsun diye gaza basmazlar. Böyle de bir durum var. Şehir içinde artistlik yaparlar. Otobana çıkarsın doksanla gider. Çok fazla. O da yola çıkıyor. Şuradan bir Evet. Yol çalışması devam ediyor. Yukarıda biraz daha fazla bayağı bir yer yaptılar ama buralar işte yeni devam ediyor. Seçimden önce hızlıydı biraz. Hava da serinledi. Evet, iş makineleri burada. Onlar da tabii bayrama gittiler. Yolun genişliğini birazcık değerlendirelim burada. Çıkış bizde. Orta şerit bizim, karşıdan ihlal eden olmazsa, ama orta şeritte dolu. Bir tane vatandaş.
Haydi bakalım. Yol bizde. Evet. Yol biraz düzeldi diye sevinirken bitiyor. İşte burası böyle. Dönecek. Ha, dönecek. Ne yapacağı belli değil. Yolu ortalamış gidiyor. Allah Allah. Anlamadım ben ne yapmaya çalışıyor bu arkadaş. Manyak mıdır? Amına kodumun çocuğu gitsene öte. Orospu çocuğu. Aman. Bu abim sola dönecek. İlerisi serbest.
Bu bizim yeşilin yolları. Sever. Sever böyle yolları. Karşıdan ihlal eden olmamışsa yol bizde ama ihlal eden şu ana kadar yok. Uzunları yakalım. Haydi. Rampa aynı zamanda motor biraz böğürüyor, rampa biraz. Ondan. Evet, yine tek şeride düştük. Evet. Trabzonlu yol verdi bize. Eyvallah cancağızım, eyvallah. İleriyi görmüyoruz. Sağa yanaşalım. İnşallah yarın vizemiz gelir de biz de hazırlığımızı yapar. Bayramdan sonra yola çıkarız. Tabi İstanbul'dan pasaportun gelmesi, e, kargoların çalışmaması da ayrı bir dert. Artık otobüste falan mı gönderteceğiz bilmiyorum. Bakacağız artık.
Bak gördünüz mü? Bak tümseyin arkası dedim, bak adam göçüyor. Bak tümseyi görmüyorsanız devamlı sağda olun. Bu kural da böyle yani, uyun, uyalım yani. Uymazsanız zarar edersiniz. Bak iki defa bak yine aynı. Tümseyin arkasındayız, o onu sollamış. Bak yine burada tümsek var. Burada da olabilir. Olmayacak diye bir şeyin garantisi yok. Yavaşlıyoruz biraz. Tümseyin sağına P bire geçiyoruz. Biraz da yavaşlamamız lazım. Çünkü ileriyi de görmüyoruz yani. Bu işten uzun süre zevk almak istiyorsak, bu işi, bu iksir diyelim, iksiri uzun süre almak istiyorsak bazı kurallardan taviz vermemek gerekiyor. Maalesef böyle yani. Burada iki genç. Burası biraz müsait gibi. Bak ha, gelen var. Gelen var. Geçemeyeceğiz. Gel maalesef bekleyelim bakalım biraz. Görüyorsunuz bak motorcuları hiç çırçıplak adamlar. Erdemli böyle hocam, bir tane benden başka şu anda has var yoktur. Vallahi yoktur ya. Yani bak bu da beni burada solluyor. Bak. Bak bu sağdan geliyor. Bu da beni solluyor.
Yani ben geçmesini bilmiyorum sanki. Oğlum müsait olsa biz de geçeceğiz. Hayırdır ya? Yani senden daha hızlı geçeriz yani, merak etme. Bazı yerler yağmur yağmış, ıslak bazı yerler. Evet. Yağmur yağıyor zaten, atıştırıyor buraya. Aa, hava bulutlu gözüküyordu. Neyse bakalım. Evet, geçen de de yağmur yağmıştı, buraya gelmiştik ama giderken bayağı ıslanmıştık yani. Bugün de atıştırıyor. Yine sol tarafıma yaklaşıyor sanki. Ya bak, daha ileriyi görmüyorsun. Önümüzde dört tane araba var. Yol çatal yok. Kavşak noktası burası. Yani senin derdin ne ben anlamıyorum ki ya. Benden daha iyi biliyordur eminim bu yolları. Kesinlikle. Kamera çekiyor mu bilmiyorum. Batarya bitti mi, çalışıyor mu? Neyse. Burası Aydınlar Yaylası. Buranın yerlileri Avgadı diyorlar buraya. Bu yolun devamı şeye gidiyor. Ayrancı'ya gidiyor. İşte Toroslardan İç Anadolu'ya doğru şey gibi, Londra asfaltı gibi diyorlar. İşte Tayyip hocamız işte bu tarafa bakmıyor abi. Çukurova'ya, Adana'ya, Mersin'e bakmıyor. Bütün yatırımlar şeyde, yol yatırımları İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da. Bu yurt dışına çıkan kız çocuğu bir Doğu Beyazıt tarafından bir yol paylaştı. Kendinden başka kimse yok. On numara yollar var. Burada bak görüyorsunuz yolu. Burası ya-, yazın çok yoğun oluyor. Bu yol çok kullanılıyor. İç Anadolu'ya gidenler, Konya'ya gidenler zaten ya Mut üzerinden gidiyorlar. Silifke üzerinden, Silifke Mut ya da buradan gidiyorlar. İki tane bağlantı var. Başka yok.